Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'a katıldığı SAHA EXPO fuarında İsrail'e silah tedarik eden şirket soruldu. O şirketin fuarda neden yer aldığını sormak isteyen yurttaşa müdahale edildi. Fidan'ın yanında bulunan korumalardan biri soru soran kişiye müsaade etmedi. Bana geleceksin, soracaksın, ben sana müsaade edeceğim ifadeleri ise dikkat çekti.
Bakan Bey, bir sorum olacaktı. Bu savunma sanayi fuarında Biyoteknolojinin ne işi var acaba?
Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, İstanbul'da düzenlenen SAHA EXPO fuarını ziyaret etti. Bir yurttaşın İsrail tepkisiyle karşılaştı.
Bakan Bey, bir sorum olacaktı. Bu savunma sanayi fuarında Biyoteknolojinin ne işi var acaba?
Bakanlıkların da destek verdiği SAHA EXPO iki bin yirmi dört Savunma, Havacılık ve Uzay Sanayi Fuarı'na birçok ülkeden firma katıldı. Fuarda İsrail'e silah tedarik ettiği bilinen bir İngiltere merkezli savunma şirketi B A E Systems'ın yer alması da tepki çekti. Bakanların da ziyaret ettiği fuarda bir kişi Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'a B A E Systems'ın bu fuarda ne işi var diye sordu.
Bakan Bey, bir sorum olacaktı. Bu savunma sanayi fuarında Biyoteknolojinin ne işi var acaba?
Fidan soruyu yanıtsız bırakırken korumalardan birinin kameranın önüne geçerek bana geleceksin soracaksın ben sana müsaade edeceğim ifadeleri dikkat çekti.
Bakan Bey, bir sorum olacaktı. Bu savunma sanayi fuarında Biyoteknolojinin ne işi var acaba? İsrail'e en büyük
Kardeşim bir sus ya.
Ne dedik ya, soru sorduk.
Dur bekle, tamam. Bir dakika başlamadım sen. Burada bak geziyoruz, sen burada soru soruyorsun.
Ya bir soru sordum.
Geleceksin bana soracak. Bana gelecek, bana gelecek soracaksın, ben sana müsaade edeceğim.
Soru sordum ama. Ben Bakan Bey'e sormak istiyorum.
Öte yandan İslamcı yazarlardan Adem Özköse de B A E Systems'ın fuara katılımına tepki gösterdi. Standta şirketi protesto etti.
Burası İsrail'in en büyük silah tedarikçilerinden biri olan B A E Systems'in standı. Gazze'de kardeşlerimiz katledilirken bu katiller burada olamazlar. Bunlara izin vermeyeceğiz. Türkiye mazlumların yurdudur. Türkiye katillerin yurdu değildir. Türkiye mazlumların yurdudur.
Özköse ve adı bilinmeyen bir kişi protestonun ardından gözaltına alındı. İki isim daha sonra serbest bırakıldı. Türkiye yeni bir tehditle karşı karşıya. Daha önce Marmara'da gördüğümüz misilaj bu kez